Analizci kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir analiz ile karşınızdayım. Bugün Mucize Doktor dizisinin altmış birinci bölüm fragmanının analizini yapacağız. Ama öncelikle analize geçmeden analizlerin devamı bana destek vermek için videoyu beğenip, kanalıma abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayalım.
Ve ve bildirim
Ayrıca açıklama kısmından giderek Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Analize geçelim.
Evet.
Arkadaşlar son bölümden biliyorsunuz ki Ali uzman doktor oldu.
Ve
Artık kendi odası olacak.
ve bu durum
Ama çok sevinecek. Ferman ve Muhsin Ali'nin bir üst uzmanlığı alanını seçmesini istiyorlar. Ali burada iki cerrahi bölüm arasında kalacak.
Ve biraz
Seçmekte zorlanacak ama Nazlı ve Ferman hocası yanında olup destek olacak evet arkadaşlar.
Ya
Adil hocasının izinden gidip beyni seçecek. Ya da Ferman hocasının yolunu seçecektir. Ama beyin cerrahisi bölümünü seçmesi biraz daha yüksek ihtimal diyebiliriz. Gelelim Doruk'a.
Evet.
Arkadaşlar, Doruk kafasındaki kurşun nedeniyle ameliyat olmak istiyor.
Biliyor.
Biliyorsunuz ki Doruk bugüne kadar psikologa gidip duruyordu, ama demek ki artık daha fazla dayanamayıp, ameliyat olmak isteyecek, hatta Muhsin Hoca'nın Ali'ye dediği görülmemiş ameliyat bu olabilir. Alnaz'a gelelim.
Evet.
Ali'nin de uzman olmasıyla cerrahide asistan tek Doruk kalıyor, bunun sonucunda Nazlı da tekrardan cerrahiye dönecektir diyebiliriz. Bu fragmanda Alnaz göremedik ama bir dahaki fragmanda Alnaz olacaktır.
Ve bu bölümde güzel.
Güzel ve bol Alnaz sahneleri izleyeceğiz diyebilirim. Kutlama ve benzeri şeyler olabilir. Devam edelim. Vakaya gelelim. Fragmandan görüldüğü üzere, Muhsin ve Ali ortak vakası olarak, hastanede önceden hemşire tarafından karıştırılan iki bebek geliyor.
Ve birinin
Ameliyat olması gerekiyor ama onun içinde iki aileden izin alması gerekecektir. Fragmandan da gördüğümüz gibi ailenin bir tarafı izin vermeyecektir.
Bu izin.
Yine Ali Baba ile konuşarak onu ikna edebilir.
Ve
Ameliyatı yapabilirler diyebilirim.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük analizimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tabi bunlar tahmindir, analizdir. Olacak diye garantisi yoktur. Kanalıma abone olmayı ve like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Daha iyi analizlerde görüşmek üzere.